Kıraat ilmine dair Arapça'da ü sesi vardır. Suay Arapça'da kesin olarak ü sesi yok diyorlar. Kur'an-ı Kerim'deki ince harflerde U sesiyle okunsa mahzuru olur mu? CEVAP Arap şivesine uygun olarak okunursa mahzuru olmaz. Ancak Türkler, Arapçayı bilmedikleri için, ince harflerde ü sesi çıkarmaları daha uygun, daha isabetlidir. Çünkü böylece Kur'an-ı Kerim doğru okunmuş olur. İstanbul Türkçesi, Anadolu Türkçesine göre daha kibar olduğu gibi, ince harfleri ince okumak, şimdiki Arap şivesine göre daha kibar, daha isabetlidir. Birkaç örnek verelim. Kaf ile kef, ötre ile olunca ikisini de ku diye okuyup yazmak, Arapçada yanlışlığa sebebiyet verebilir. Mesela kul ile kül farklı manaya gelir. Kul söyle demektir. Külse ise ye veya hep manasına gelir. İkisi de kul diye okunup yazılırsa yanlışlık olur. Kum ile küm de böyledir. Kum kalk demektir. Kümse siz manasına gelir. Evladüküm evladınız demektir. Kur, ziftler, kürse, demirci ocağı demektir. Kusur, eksiklik, ayıp, suç, kusur, küsur, kesirler, artan parçalar demektir. Sükut, konuşmamak, sukutsa, düşmek, aşağı inmek demektir. İkisi de sinle başlamaktadır. Fakat birincisinde sinden sonra ince olan kef harfi gelmekte, ikincisinde ise kalın olan kaf harfi gelmektedir. İkisini de u harfiyle yazarsak birbirine karışır. Birincisine sükut, ikincisine de sukut demek daha uygun olur. Mesela sukutu hayal, hayal kırıklığı demektir. Saatla sin birbirinden farklıdır. Saatla yazılan suud kelimesi, yukarı çıkmak, sinle yazılan suud kelimesi ise mesut olmak demektir. Sinden ve saattan sonra ayın da vardır. Suud diye yazmak daha doğru olur. Sual kelimesi sin harfiyle yazılır. Sual diye okunur. Sual denirse sat harfiyle okunmuş olur. Z ile Z T ile T H ile H harfleri de böyle farklıdır Diğer harflerin bazılarında da bu durum vardır Yanlış anlaşılmayacak şekilde okuyup yazmak gerekir Mesela Allahu Teala yerine Allahü Teala demeli ve öyle yazmalıdır Hü denilince h harfi ile karışmaz Hu denilince h harfi ile karışabilir dat harfini z veya z olarak okumak yanlış olduğu gibi, dal harfi gibi okumak da yanlıştır. Mahrecine uygun şekilde dat olarak okumalı, zat okumamalı. Secaventler, duraklar, sual. Kur'an-ı Kerim'de kelimelerin üstünde ve altında bazı işaretler vardır. Bunlar ne demektir? Cevap. Kur'an-ı Kerim'de Kelimelerin üstünde bulunan işaretler şunlardır. Mim muhakkak durmalıdır. Tı durmak gerekir. Cim geçmekte durmakta caizdir fakat durmak daha iyidir. Ze geçmekte durmakta caizdir fakat geçmek daha iyidir. Kaf geçmekte durmakta caizdir fakat geçmek daha iyidir. La durulmaz. La bulunan yerde durulursa önceki kelime ile birlikte tekrar okunur. Ayet-i kerime sonunda durunca tekrar edilmez. Kıf durmak daha iyidir. Sat durmakta mahsur yoktur. Sat lam ya geçmek daha iyidir. Sat lam ha geçmek de durmak da caizdir. Ayn, bazı ayet-i kerimelerin sonunda bulunur. Namazda okunursa, ayn işaretinde rükûye gitmek iyi olur. Kef, kezalik demektir. Kendisinden önce hangi secabent geçmişse, bu da öyle demektir. Üç nokta, bu üç noktanın birisinde durulur. Eğer üzerinde üç nokta olan birinci kelimede durulursa, üç nokta olan ikinci kelimede durulmaz. Eğer üzerinde üç nokta bulunan birinci kelimede durulmazsa, ikinci üç nokta bulunan kelimede durulur. Her ikisinde de durmamak veya her ikisinde de geçmek caiz değildir. Bir misal, Kadir suresinde emrin ve selamün kelimeleri üzerinde üç nokta vardır. Emr diye durulunca selamün hiye diye devam edilir. Birincide durmayıp emrin diye devam edilirse selam kelimesinde durulur. Kelime altındakiler. Kur'an-ı Kerim'de bir de kelimelerin altlarında yazılmış işaretler vardır. Bunlara da birer misal verelim. Kasr. Bu kelimenin yazıldığı yerler kısa okunur. Misal Kafirun suresinde Ena kelimesinin altında kasr yazar. Bu kelime Ene diye okunur. Ülaike kelimesinde Elif'ten sonra vav olduğu halde kısa okunur. Met Bu kelimenin yazıldığı yerler uzun okunur, kısa okunmaz. Misal, Maun suresinde Yura'üne kelimesindeki ü uzun okunur. Sekte bu kelimenin yazıldığı yerde kısa bir zaman nefes alınmadan durulur. Durulmadan geçilirse anlamı bozulur. Kur'an-ı Kerim'de dört yerde sekte vardır. İdgam, kelimenin yazıldığı gibi değil de idgamla okunur. Kelimelerin altında yazılı olan idgam, Kur'an-ı Kerim'de yalnız Hud suresi 42. ayetinde vardır. Burada, irkep meana yazılır ise de, irken meana okunur. Sin, sat harfinin altına yazıldığı yerde, sat harfi sin gibi okunur. İmale, yalnız Hud suresinin 41. ayetinde geçer. Mecraha kelimesinin altında imale yazar. Buradaki ra harfi, üstünden esreye doğru meyillendirilerek okunur. Mecriha diye okunmaz okunuşunu bilen birisinden öğrenmek gerekir. Teshil kolaylaştırmak demektir. Birbirini takip eden iki hemzeden ikincisi elifle h sesi arasında yumuşak okunur. Not. Bunları yazıyla tarif etmek, anlatmak zordur. Bilen birisine sorarak öğrenmelidir. Tecvid ilminde vacip, lazım gibi ifadeler kıraatin vacipleridir. Yoksa Kur'an-ı Kerim'i çekilecek yerlerde hiç çekilmeden de okunsa caiz olur, günah işlenmiş olmaz. Ancak kıraati düzgün okumak için tecvid kaidelerine uymaya çalışmak iyi olur. Kur'an-ı Kerim öğreticilerin, bilhassa yaşlı kimselere namaz surelerini öğretirken, şunu az çektin, şunu çok çektin, şunu tecvide göre okumadın gibi zorluklar çıkarmamalı. Dilinin döndüğü kadar okuması yetişir. Daha fazla zorlayıp da öğrenmekten temelli mahrum bırakmamalıdır. Sual: Dat harfini Z, T harfini Dal, Kaf harfini de Dayın gibi okuyanlar var. Bu doğru mudur? Cevap: Dat harfini Z veya Zı olarak okumak yanlış olduğu gibi Dal harfi gibi okumak da yanlıştır mahrecine uygun olarak, dat olarak okumalı, zat olarak okumamalıdır. Mesela, vele dememeli, vele demelidir. T harfini dal gibi okumamalı. Mesela, sıra dal müstakim dememeli, sıra müstakim demeli. Şeydan racim dememeli, şeytan racim demeli. Yani şeydan değil, şeytan demelidir. Kaf harfini G gibi okumamalı, K gibi okumaya çalışmalı. Mesela Gonya dememeli, Konya demeli. Kul hüvallahü ehad dememeli, Kul hüvallahü ehad demeli. Sual. Kur'an-ı Kerim'de dört elif miktarı uzatılması gereken yerde bir elif miktarı uzatırsak vacibi terk etmiş mi oluruz? Cevap, hayır vacip terk edilmiş olmaz. Dört elif miktarı uzatmak kıraat ilminin vacibidir. Bildiğimiz vacip gibi değildir. Yani şer an vacip değildir. Dört elif miktarı uzatılmazsa mahsuru yoktur, mekruh da olmaz. Sual, Allah lafzını Allah diye okumak manayı değiştireceği için uygun olmuyor. Fakat niye Yunus Suresi 59. ayetindeki Allah lafzının başındaki elifi çekmek gerekiyor? Cevap. Allah derken veya Allahu Ekber derken baştaki elif uzatılmaz. Uzatılırsa soru anlamına gelir. Allahu Ekber Allah büyük mü anlamına gelir. Yunus suresinde soru soruluyor. Allahü ezine leküm deniyor. Allah size izin mi verdi demektir. Bu cümleyi kurabilmek için Allah lafzının başındaki elifi çekmek gerekiyor. Çekilmezse Allah izin verdi demek olur. Ayet-i kerimenin tamamını yazarsak mesele daha iyi anlaşılır. Allah'ın sizin için indirdiği rızıkların bir kısmını haram, bir kısmını helal yaptınız." de ki "Size Allah mı izin verdi de bunları haram helal yapıyorsunuz? Yoksa kendiniz uydurup Allah'a iftira mı ediyorsunuz? Eğer Allah lafzının başındaki elif çekilmezse soru cümlesi olmaz. O zaman haram helal kılmaya Allahü Teala'nın izin verdiği anlaşılır ki çok yanlış olur. Sual: Gizli okurken de metli lazım dört elif miktarı çekilir mi? Cevap: Evet. Sual: Sure-i Yusuf'taki teveffeni dua için teveffena okunur mu? Cevap: Hayır. Sual: Tevbe Beraye suresi okunurken besmele çekilir mi? Cevap: Bu sureye başlarken çekilir. Önceki sureden sonra okurken Besmele çekmek